Behram gerçekten çok teşekkür ederiz. Ya bu kadar kısa sürede biz ev falan bulamazdık çünkü.
Ne demek Güzide teyze? Lafı bile olmaz, olur mu öyle şey?
Yani bulunca zaten hemen çıkacağız.
Ay Güziş, o ne demek öyle? İstediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Yok yok. Yani arayacağım ben hemen bulunca çıkarız.
Hayır canım, doğru söylüyor, olur mu öyle şey ya? Yani bizim zaten burası yabancılara vereceğimiz, öyle hazırda tuttuğumuz bir evdi. Ki hani çok şükür başka evlerimiz de var. Burada siz dilediğiniz kadar kalabilirsiniz yani.
Yok yok. Sağ olun.
Dur. Pardon. Dur sen dur. Onları tek başına taşıyalım istersen.
Yo yo gerek yok, ben götürürüm.
Hepsini almayacağım. Bir kısmını alacağım, bölüşeceğiz. Şöyle. Tamam.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Şuraya koysak yeter şimdilik.
Tamam. Ne bu, sınav hazırlık falan mı?
Yani evet. Tıptan atıldık mecbur.
Şey, senin için havada karada derece yapar diyorlar.
Abartıyorlar.
Ben katılmıyorum bu dediğine bu arada.
Yok, çalışmam gerekiyor yine de.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Nazancığım, Behram kira falan almam diyor. Ben böyle bir şey kabul etmem ona göre.
Ay Güzide Allah aşkına saçmalama, ne kirası?
Hayır, katiyen kabul etmem. Katiyen bak. Hemen toplar giderim. Gerçekten kabul etmem. Kirası ne kadarsa söylesin. Artık ben şey yaparım yani.
Tamam canım tamam. Ay çok inatsın gerçekten.
Ali, dolabı doldurdum. Mintoniye var ya, bir dal maydanoz bile bırakmadım. Kök yesin kök. Zıkkımın kökünü yesin.
Bize ne yapacaksın, ne yiyeceğiz?
Ben restorandan söyleteceğim şimdi.
Aa yok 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 Behram, Behram öyle bir şey olmaz. Yok ben hazırlığımı yaptım, o iş bende.
Bak şimdi.
Yok, bak şimdi falan yok. Bende o iş. Sen bana bırak.
Büyük acımasızlık gerçekten. 15 yıllık evimden 10 dakikada apar topar attı beni. Ne acımasızmış ya. Ne acımasızmış.
Nazoş.
Hı?
Biliyor musun? Yeşim annemin tüm orkidelerini kırdı.
Ne diyorsun? Güziş?
Ama boş ver.
Zeynep be. Abicim şu fırını yakıversene be.
Yaktım Ümit abi.
Ha.
Ya Ümit abi sen niye zahmet ettin ki böyle? Ben restorandan getirecektim etleri işte.
Dayım için yemek yapmak başka bir sanattır yani. Her an her saniye yemek yapabilir.
Vallahi ben çok yanlış meslek seçtim Behram. Vallahi çok yanlış. Aşçılık okusaydım şimdiye var ya 5 yıldızlı otelde en kral şeftim ama ya, bizim zamanımızda yoktu ki öyle aşçılık falan. Aşçılık öyle usta çırak mesleğiydi.
Sen de boğazım olduktan sonra sen her şeyi yaparsın.
Yok yok ya. Bizden geçti artık. Benimki öyle. Hobi. Zevkine.
Ah!
Ah,
Aman ne oldu, kesin mi?
ay dayı. Ay da.
Tamam tamam.
Kesin mi oğlum?
Tamam, önemli bir şey değil.
Sen şuradan bir peçeteyi şey yapalım mı?
Tamam.
Ah be dayıcım ya.
Çok kanar. Bir dakika.
Tamam.
Sonra bir dakika, bir dakika.
Ya ben hallederim, tamam.
Hayır hayır, bir dakika. Sen onu bir şey yap.
İyiyim iyiyim.
Bir onu bastır, çekme elini.
İyisin değil mi dayıcım?
İyiyim. İyiyim ya, ufacık kesik, tamam iyiyim.
Geldim. Bir dakika, bir dakika.
Tamam, şu yara bandı yeter.
Hayır ya, bir dakika. Versene onu bana.
Tamam ben yapayım.
Hayır bir dakika.
Yo yo ben hallederim, teşekkür ederim.
Oğlum bir dakika. Bir dakika ya.
Behram abartma, bu kadar büyük şeye ne gerek var?
Bir şey söyleyeceğim, hastaneye gidelim mi?
Yok artık.
Ne bileyim, kan gör şey yaptım yani, bir panik oldum, iyi misin?
Hayır tamam iyiyim ya, iyiyim, abartmayın tamam. Kessin minicik kesik. Şöyle şunu da koyalım, tamam iyiyim.
Tamam onu Ben bakayım.
Zeynep.
Gel.
Ay dayıcım.
Dayı.
Ha.
Alıştınız değil mi?
Alıştık tabii canım ama çok teşekkür ederiz Nazan. Gerçekten.
Merhaba Güzide Hanım.
Hoş geldiniz Elmas Hanım.
Nazan Hanım.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Elmas Hanım.
Oylum merhaba, Behram merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun lütfen oturun.
Teşekkürler. Ne kadar güzel bir ev burası. Çok iyi bulmuşsunuz.
Yok biz bulmadık. Behram'ın evi. Daha doğrusu misafirhanesi, sağ olsun o bize açtı burayı.
Yok, öyle demiyoruz. Burası istediğimiz kadar yaşayacağımız yeni evimiz diyoruz.
<laughs> Çok zarifsin. Teşekkürler Nazan Bey.
Çok, çok, çok pardon, pardon.
Ben de bir dayıma bakayım anneciğim.
Tamam canım.
Efendim?
Güzide Hanım, yarın açıyorum davaları.
Güzel.
Asıl önemli olanlar bunlar değil tabii. Bu Tarık Yenersoy'u meşgul etmek için yaptığımız işler. Esas yapacağımız iş onu can evinden vurmak.
Parasıyla yani.
Tabii ki.
Peki bu casus programından bir şey çıktı mı?
Takibimde şu an için sadece ufak tefek büro harcamaları var. Ama büyük bir para hareketi olduğu zaman hemen haberimiz olacak ve aksiyon alacağız.
Aman dikkat et dayıcığım, dikkat et.
Yok yok dayım acımıyor valla. İyiyim dayım.
Bu Behram abartmış mı biraz bunu?
Biraz mı?
Oli, bu çocuk seni düşünüyor ha.
Hı. Ne alakası var ya? Şey yaptı büyük ihtimalle, panikledi, altı üstü bir tane yara bandı işte şey.
Oğlum, bu çocuk yanık sana.
Ya dayı ne yanığı ya? Ne yanığı sen bilmiyor musun ya biz Tolga'yla?
Sen Tolga'yla ne? Affedersin. Sen Tolga'yla ne?
Oğlum bir bakar mısınız? Ümit abi gelsin de herkesle bir...
Tamam hadi geç.